Arkadaşlar herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir tarifle karşınızdayım. Tahinli dondurmalı profiterol yapacağız. Dışı çok güzel, içi de dondurmalı olacak. Ee, üstündeki sos da tahinli, ballı olacak. Yepyeni bir tarif, haydi başlayalım.
Suyumuz, sütümüz, tereyağımız, unumuz, tuzumuz, şekerimiz hazır arkadaşlar. Gerekli malzemelerimizi yoğurmak için şimdi derin bir tencere alıp hemen başlıyoruz. Tenceremizi ocağa aldık arkadaşlar. Süt, su ve tereyağını ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. Sütümüz kaynadı arkadaşlar. Şimdi unumuzu, tuzumuzu, şekerimizi döküp iyicene güzelcene kavuruyoruz. Kavurma işlemi tamamdır arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu mikserimize alıp yumurtalarını yedirmeye başlayacağız. Hamurumuzu mikserde arkadaşlar ikinci devirde çalıştırıyoruz. El blenderımız varsa da yavaş bir şekilde çalıştırıyoruz. Yumurtaları teker teker yediriyoruz.
Yumurtalarımızı yedirdik. Hamurumuz hazır arkadaşlar. Hamurumuzu sıkma torbasına alıp sıkma işlemine başlıyoruz. Yağlı kağıt serili tepsimize hamurumuzu yuvarlak bir şekilde sıkıyoruz. yüz yetmiş derecelik fırında yirmi beş dakika pişiriyoruz. Toplarımız pişerken biz bir yandan soslarını yapalım arkadaşlar. Tahin, bal, süt ve krema ile birlikte yapacağız. Tüm malzemeyi derin bir kaba alıp güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Sosumuz hazır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tam kıvamında oldu. Profiterol toplarımız fırından çıktı arkadaşlar. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Bıçakla ortadan ikiye bölüyorum arkadaşlar toplarımızı. Şimdi içerisine dondurma dolduracağım arkadaşlar. dört tane top koyacağım.
Yaptığımız tahin sosu döküyorum. Gerçekten mükemmel bir sos. Üzerine çikolata sos ve en son fıstık atıyoruz arkadaşlar. Herkese afiyet olsun.